Bunu bir sorun olarak ben görmüyorum bir kere. Ben bu örgütlü mücadelenin e, en azından DİSK'in yönettiği bu örgütlü mücadelenin haklı bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Bana diyebilirsiniz ya asgari ücret işte yirmi iki bin liraymış. O hükümetin ayıbı. Ha, şunu da diyebilirsiniz. Ya işte bu eylem Konya'da yapılsa hükümet bunu bastırır, polisi şöyle yapar böyle. O da olabilir. O da norm, evet. Olmamaz diye bir şey o değil. Ama burada bu insanların hakkını konuşmak gerekiyor. Peki bu insanlar ne istiyorlar? Neyi örnek gösteriyorlar diyecek olursanız Tunç Soyer'in bir önceki başkanı oydu. Burada mıyım? Neredeyim? Ha, Cimri'de miyim? Tamam. otuz bir Mart seçimlerinden birkaç gün önce bağlı belediye işiyle imzalanan bir sözleşme. İçinde İZSU var, İzdoğa, İzbeton, İzulaş. beş bin beş yüz kişiyi kapsıyor. yüzde altmış yedi zam veriyor. Yani bir dönem aday olmadı ama giderken bu şekilde işte yönetici özgürlüğü diyebilirsiniz siz buna. Veya yönetici rahatlığı da diyebilirsiniz. Kendi parasını vermiyor. Benden sonraki gelen düşünsün diyor. Ve şu anda DİSK'in örgütlü olduğu yerlerde de yirmi üç bin kişi DİSK ve sendikası diyor ki arkadaş sen bunu Türk İş'e verdiysen bana da vereceksin o zaman. Ve işte eşit işe eşit ücret. Budur olay. Ha diyebilirsiniz işte şu yıpratılmak istiyor, bu yıpratılmak istiyor. Gidip bu beyefendinin, bu beyefendinin bunu açıklaması gerekiyor. Bu beyefendinin, Tunç Soyer'in bunu açıklaması gerekiyor. İşçilere yüklenmemek gerekiyor. Örgütlü mücadele yapan DİSK'e yüklenmemek gerekiyor. Veya DİSK falan değil yani sendikaya yüklenmemek gerekiyor. O çünkü haklı mücadelesini yapıyor. Soracaksanız soruyu bu kişiye sormak gerekiyor. Sen gider ayak neye neden verdin bu zammı? Kalsaydın verecek miydin, vermeyecek miydin diye. Ve bugün geldi.